on sekiz saattir buradayız Hamza. Sen konuşmazsan daha da burada kalacağız.
Komutanım, çok uykum var ha.
Benim de var Hamza. Artık yakalandın oğlum. Ömrünün bundan sonrasını mapushanede geçireceksin oğlum.
Belki de ipe gideceksin lan.
Dışarıdaki asıl suçluyu hangi korku sebebine saklıyorsun evladım?
Diyelim ki yakalandın. Ne diyeceksin?
Kendim vurdum diyeceğim, senin adına hiç söylemeyeceğim.
Güzel. Peki söylersen ne olacak?
Söylersem anamın, babamın bir de Güllü'nün başı belaya girecek.
Aferin. Çok güzel.
Ama sözün söz değil mi, karşılığını vereceksin? Tut ki yakalandım. Konuştuğumuz parayı babama vereceksin değil mi?
Sözüm söz Hamza. Sözüm söz. Sen hele şu, şu işi bir hallet de. Yedi sülalene yetecek kadar paran olacak.
Tut ki yakalandım. Anama hep bakacaksın değil mi? Öyle dedin.
Sözüm söz Hamza. Çok paran olacak Hamza. Çok paran olacak.
Anne, ne yapıyorsun?
Çarşıya gidiyorum. Birkaç parça bir şey alacağım. Fanila, don, çorap, üst baş Hamza'ya götüreceğim. Seni anlıyorum Güllü. Ama sen de beni anla. Yakında sen de ana olacaksın.
Gülizar bir açıklayayım, müsaade et, küs yapma.
Tanışıyor muyuz?
Günaydın bacım.
Günaydın bacım. Amanın ne güzel. Güle güle kullan kız.
Reşit almış.
He, Gülizar. Bak hele. Gördün mü kocası almış.
He gördüm.
Bağlım senin herif de bunlardan takacak mı sana?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.